Filistinlilerin herhangi bir eylemi dahi olmadan onlara müdahale ediliyor. Burada amaç zannederim ki onları sürklase etmek. Hiçbir şey olmadan. Nasıl değerlendiriyorsun bu durumu? Yani iki cumada da oradaydın. O tabloyu görüntüledin. Bir daha bağlanacağız Ebru'ya. Hattan düşmüş, oradaki yoğunluk nedeniyle zaman zaman böyle bir durum söz konusu oluyor. Neler? Evet, şimdi şu esnada da Mescid-i Aksa'da cuma namazı kılınıyor değerli izleyenler. Tabii bunun hemen akabi için, akabindeki durum için bir hazırlık yapıyor İsrail askeri ve İsrail polisi. Onu da net bir şekilde görüyoruz. Hazırlıklarına devam ediyorlar. Cuma namazının hemen çıkışında şu görmüş olduğunuz topluluğa, Filistinlilere, Cuma namazını kılan Filistinlilere yönelik bir ambargo, abluka başlayacak. Artık o sis bombası mı olacak, biber gazı mı olacak, yoksa plastik mermi mi olacak geçen haftaki gibi, bunu göreceğiz. Ve buna maruz kalması için şu insanların hiçbir eylemde bulunmasına gerek yok. Mescid-i Aksa'da veya çevresinde cuma namazı kılma talebinde bulunmaları bu gördükleri muamele için yeterli görülüyor. Hatta Mescid-i Aksa'nın çevresinde namazı kılmasınlar diye yere lağım suyu atıyor İsrail güvenlik güçleri tomalarla. O da çarpıcı tablolardan bir tanesiydi. Ebru Balıkçı az önce o durumu da bizlerle paylaştı. Şu esnada da Mescid-i Aksa'da Müslümanlar, Filistinliler, Gazze'liler cuma namazını kılıyorlar ve bunun hemen akabinde de bunun hemen akabinde de büyük ihtimalle bir müdahaleyle karşı karşıya kalacaklar. Ebru hazırmış. Tekrar Ebru'ya gidelim. Bir soru yöneltmiştim. Beni duyamadın zannediyorum ki Ebru. Oradaki tabloyu çok net bir şekilde gözler önüne seriyorsun. Ama sen orada çok daha vahim bir şekilde yaşıyorsun. Şiddetli bir şekilde yaşıyorsun. Şu anda namaz kılınıyor. Ama bunun hemen akabi için, akabindeki tablo için, devamı için bir hazırlık var. İsrail ordusu, askeri ve polisi tarafından. Yani burada sadece namaz kılan insanları birazdan biber gazıyla, işte lağım suyuyla, tomadan attıkları lağım suyuyla, belki de geçtiğimiz cuma gibi plastik mermiyle vuracaklar. Nasıl değerlendiriyorsun bu durumu? Yani niçin böyle bir tabloyla karşı karşıya kalınıyor? Bu insanlar bir eylem yapıyorlar mı?
Şöyle, şimdi İsrail tarafı zaten <clears throat> çok affedersiniz. E, İsrail tarafı hiçbir şekilde saldırgan bir tutum sergilediğini kabul etmiyor zaten. Sadece kendilerini savunduklarını iddia ediyorlar. Şu an görüyorsunuz e, askerlere bu arada su dağıtılıyor polis tarafından.
Burada çünkü insanların üzerine atılan o gaz bombası herkesi çok fazla etkiliyor. Kendilerinde maske olmasına rağmen ne kadar etkilendilerse artık şu anda suyla kendilerini biraz daha rahatlatmaya çalışıyor burada. İsrail polis askeri ve polisi de su getirdi onlara. Şimdi şöyle Osman, İsrail halkı da zaten askerine, polisine çok fazla destek veriyor. Ve bunlara göre, buradaki insanlara göre, yerleşimcilere göre son derece normal bir müdahale bu. Çünkü kendilerine <clears throat> vatanları olarak gördükleri yeri Filistinlileri, Filistinlileri bu bölgede tehlike ve risk olarak görüyorlar. Bu nedenle İslam'a karşı da zaten karşı oldukları için namaz da kendilerine bir tehdit unsuru olarak görülüyor. Çünkü dünyanın her yerindeki Müslümanların kalben burada olduklarını biliyor onlar da ve buradaki sesin yükselmesiyle birlikte çok fazla tepki alacaklarını da biliyorlar. Burada İsrail hükümeti de aynı şekilde e, aynı tutumu sergiliyor. Şimdi Mescid-i Aksa'dan çıkan bir ses sadece Müslümanları da değil herkesi rahatsız etmesi gerekir Gazze'deki durum, ama Müslümanlar için çok daha fazla e, bir etkiye sahip olduğu için, onları çok daha fazla rahatsız ettiği için kamuoyunda da yine İsrail'in tepki çekmesine engel olmak için buradan bir ses yükselmesi engellenmeye çalışılıyor. Çünkü Mescid-i Aksa <clears throat> Müslümanlar için çok kritik bir yer. İlk kıble ve üç din için de aslında önemli. O nedenle zaten camiye bir müdahale yapılmayacağı için içeriye kimse alınmıyor altmış yaştan fazla. E, altmış yaş üzeri kişilerden daha fazla e, kimse alınmıyor. Sebebi şu, şimdi e, burada eğer ki insanlar içeriye girerlerse Mescid-i Aksa'ya da müdahale etmek durumunda kalacaklar. Ancak orası e, İsrailler için de kutsal bir yer olduğu için müdahale etmek istemedikleri için içeriye kimseyi almıyorlar. Burada namaz kılan insanların olması, e, yollardaki namaz kılan insanlar dahi burada İsrail polisine e, bir tehdit unsuru olarak e, görülüyor. Onlar o şekilde algılıyorlar. O nedenle müdahale çok sert. Aslında bundan sonraki günlerde, zamanlarda bu gençlerin gözünün korkutulmaya çalışılmasının sebebi de bu. Yani artık bu topraklarda Filistinliler seslerini çıkartmasınlar diye burada insanlar bazı şeyleri kanıksasın, İsrail polisinin şiddetini, tavrını kanıksasın ve bu bölgede seslerini Müslümanlar çıkartmasınlar diye bu gözdağı verilmeye çalışılıyor. Küçücük çocuklar var işte hemen sağ tarafımızda. Burada korku dolu gözlerle izliyorlar olanı biteni. Burada İsrail polisi ve askeri e, bu çocukların gözünün önünde bu müdahaleleri yapıyor ki çocuklar ileride büyüdüğünde, e, daha da yetişkin bireyler olduğunda burada benzer e, ne denir ona? E, yani kendilerini burada göstermek istemesinler, burada savunmasınlar kendilerini diye.
Buradaki Müslümanlar bastırılmaya çalışılıyor bu şekilde. Yani hiçbir şey yokken siz zaten görüyorsunuz. Yetkin Torlan çektiği görüntüler kendini anlatıyor zaten. Yolda hiçbir insan yok, sivil yok. Birkaç tane omzunda seccadesi olan insan var. Ama yüzlerce, binlerce burada asker, polis var ve bomboş sokakları adeta burada e, müdahaleyle inletiyorlar. Burada hiçbir şey yokken bu polislerin burada gezmesinin, dolaşmasının sebebi şu: bir mesaj vermeye çalışıyorlar Filistinlilere. Buranın hakimi biziz mesajı bu. Ama küçücük çocuklar da burada, üzerlerinde hiçbir şey yok. Sadece incecik tişörtlerle karşılarında durmaları ve burada varız demeleri de karşı bir mesaj. İki taraf da birbirine rest çekiyor. İsrail polisi ve askeri ellerinde silahlarla, gaz bombalarıyla, şu an görüyorsunuz göğüslerinde full e, gaz bombası dolu, sis bombası dolu. Burada e, adeta güç gösterisi yapıyorlar küçücük çocukların, kadınların olduğu yerlerde. Ancak Filistinlilerse üzerlerinde hiçbir şey yok, hiçbir silah yok. Sadece burada karşılarında durarak güvenlik güçlerinin tepki göstermeye çalışıyorlar şu anda. Ee, bu arada e, polis bizim fotoğrafımızı çekti şu anda. Yani burada her noktada siviller tarafından ve gruplar tarafından polis e, e, bizim fotoğraflarımız çekilip WhatsApp gruplarında paylaşılıyor. Şimdi bir de polis tarafından görüntümüz alındı. Bu arada İsrail polisinin bir kısmı Türkçe biliyor ve e, bizim ne söylediğimizi de anlayabiliyorlar ve tepki gösteriyorlar. Bunu e, günlerdir yaşıyoruz biz burada. Ancak bugün ilk defa da fotoğrafımızı bir polis tarafından çekildiğine şahit olduk. Şu an yine gazeteci arkadaşlarımız, şu an yine gazeteci arkadaşlarımız uyarı alıyorlar. Zaten kenardalardı ama hemen arka tarafımda bir basın ordusu var. Hepsi de Türk çoğunluğu, öyle söyleyeyim. Ve hepsi de bir kez daha geriye doğru çekiliyor. Şu an yani zaten küçücük bir alandayız. Burada yaklaşık yetmiş seksen tane gazeteci var ama onlar da oraya sıkıştırılmaya iyice çalışılıyor. Sürekli İsrail polisi ve askeri tarafından geriye çekilmeye çalışılıyor, çalışılıyoruz. Çünkü buradaki görüntüler de aslında yine e, İsrail'in e, politikasını çok net ortaya koyabiliyor. Bir yandan Gazze bombalanıyor, siviller bombalanıyor. Bir yandan da burada hiçbir şey yapmayan Filistinli, sadece buradaki e, tek e, durumu burada yaşamak olan insanlar, Mescid-i Aksa'ya üç yüz metre e, ötede yaşayan insanlar bu bölgede sadece yaşadıkları için her cuma günü gaz bombasıyla karşı karşıya kalıyorlar. Gördüğünüz gibi işte bizi de daracık alana sıkıştırdıkları için buradan yayın yapmaya çalışıyoruz. Orada gazdan etkilenen insanları gösteremiyoruz. Çünkü İsrail polisi giriyor içeriye. Orada gazı atıyor. E, işte sis bombasını atıyor. Orada insanların üzerine bomba atılıyor. Lağım suyu sıkılıyor. Sonra bizi apar topar çıkartıyorlar ki orada sonradan yaşananları biz görmeyelim e, diye ve dünyaya göstermeyelim diye. Ancak biz e, zor da olsa burada Göstermeye çalışıyoruz yaşananları, olanı biteni. Şu an bizim gösterdiğimiz nokta polis kontrol noktalarından biri. Ancak içeri tarafta çıkartıldığımız noktada o bölgede etkilenen insanlar var. Balkonlarında dahi dururken gaz bombası yiyen insanlar bunlar. Ve dediğim gibi şurası çok e, belki de e, dikkat çeken şey. Anlatırken de nasıl anlatacağımızı bilmiyoruz ama burada Mescid-i Aksa'ya sadece üç yüz metre ötede oturuyorlar fakat gidip orada namaz kılamıyorlar. Hani her Müslüman e, der ya işte bir Mescid-i Aksa'ya gidip namaz kılmak nasip olur mu diye.
Ebru, Ebru bu sırada seni de bilgilendirmiş olayım.
Burada üç yüz metre ötede yaşayan insanlara da nasip olmuyor.
Duyuyor musun beni bilmiyorum ama.
Sokaklarda bile.
Evet, e, şu anda son gelişmeleri de sana aktarayım. Şimdi sen kontrol noktasında daracık bir alandan bize bilgi aktarmaya çalışıyorsun. Mescid-i Aksa'da cuma namazı bitti. Birkaç dakika içerisinde o kontrol noktasından geçecek e, Filistinliler ve orada muhtemelen yeniden geçtiğimiz cuma gibi bir arbede görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bu bilgiyi de sana vermiş olayım, sen de ona göre gardını al.
Teşekkürler Osman. Biz burada dikkatli olmaya çalışırız yine. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Buradan şimdilik e, aktaracaklarım da böyle. Ancak geçtiğimiz hafta e, burada daha çok yoğunluktaydı fakat Şam kapısında da Şam kapısında da yine e, aynı şekilde müdahale vardı. Yani burada her noktada müdahale var. E, görüyorsunuz işte arka tarafımda yani insan yok, bir gösterelim Yetkin abi. Hani aktarmaya <coughs> özür diliyorum. Aktarmaya çalışıyorum. E, kusura bakmayın bu arada arada öksürüyoruz çünkü gaz bombası bizi çok fazla etkiledi. Sivil bir iki tane ama arka tarafta bir polis ordusu var adeta burada. Şu an gördüğünüz gibi tepe noktalardalar, birçok noktalardalar ve e, o noktalarda insanlar hedef alınıyor. İçeride e, burada sivil insan yok. Bir e, polis de bu arada sürekli e, gazeteci arkadaşlarımızı fotoğraflıyor. E, onu da söyleyebiliriz. Şu anda kendilerini e, görüntülüyorlar, fotoğraf alıyorlar fakat e, o bölgede duran o kadın polis az önce bizim de fotoğraflarımızı çekti. Ve burada gazeteci, Türk gazeteci arkadaşlarımızın fotoğrafları alınıyor. Bunu da söylemek isterim. İşte bir de savaşın diğer yüzü, insanlar burada yaşadıkları için bir sivil ellerinde alışveriş poşetleri, gaz bombası yağan, yine lağım suyunun aktığı. Bu arada herkesin e, ayaklarına sinen bir koku var. Günlerce çıkmayan bir koku. Bunu biz de yaşadığımız için çok iyi biliyoruz. E, yollara kanalizasyon suyu ve aynı zamanda yine kimyasal e, bombalar atıldığı için yerde yürüyen insanların ayaklarına sinen koku günlerce çıkmıyor. Bunu söyleyebiliriz. Kıyafetler aynı şekilde. E, ve E, şu anda cuma namazı sona erdi. Çıkan insanları görüyoruz. Muhtemelen birazdan cumadan çıkan insanlara da yine e, gaz bombası atılacak. Geçtiğimiz hafta da öyle olmuştu. E, adeta bir ceza gibi cuma namazına gidenlere çıkışta gaz bombası ve aynı şekilde e, lağım sularıyla karşılıyor burada İsrail polisi ve askeri. Bunu söyleyebiliriz. Cuma'dan çıkan küçük çocuklar da var. Onları da sizlere gösterebiliriz. Burada çok sayıda insan Mescid-i Aksa'da namaz kılıp geldiler ve çevre noktalarda, yollarda kıldılar. E, şu anda da cuma namazı sona erdi ve e, buradan ilerleyen insanları görebiliyorsunuz. Biraz önce e, bombaların atıldığı, gaz bombalarının atıldığı sokağa doğru, yaşadıkları evlere doğru geliyorlar. Burada artık bu çok kanıksanmış bir durum. Gaz bombası, e, sis bombası, yerlere kanalizasyon sularının insanların üzerlerine, yerlere atılması çok fazla kanıksanmış bir durum. O yüzden burada bir gaz bombası atılıyor. beş dakika sonra insanlar namaza gidiyor. Bir yandan alışveriş yapanlar var. Ama burada bir yani zulüm gibi bir hayat. Biz burada çünkü e, bir gaz bombası etki, gaz bombasından etkileniyoruz. Hepi topu burada durduğumuz saat dilimi üç saat dört saat, fakat bizi günlerce etkiliyor. Boğazımız e, acıyor, gözlerimiz yaşarıyor. Burada yaşadığımız şeyler e, gerçekten zor, fakat insanlar, yani bölge insanı burada hep aynı şeyi yaşıyor. Geçtiğimiz hafta Cuma günü yine benzer bir görüntü vardı. Gün boyunca zaten Kudüs'te gece saatlerinde silah sesleri hep var. Çünkü insanlar e, burada silah, hem çatışma e, anlamında silah sesi var, hem de aynı zamanda burada bir ses olduğunu, Müslümanların seslerinin çıktığını göstermek için havaya ateş açılıyor. Gece vakti Kudüs'te ateş sesleri hiç susmuyor. Gündüz dediğim gibi işte bu şekilde yine gaz bombaları. Yani burada hayat böyle. E, hiçbir zaman durulmuyor. Şu anda yine bir polis ekibi içeriye girmeye çalışıyor. E, üzerimize üzerimize. Yani gördüğünüz gibi e, insanların tamamını yine kaldırıma çıkartmak için bir polis aracı şu anda içeriye gidiyor. Ee, burası böyle ee, Osman, oldukça karışık. Cuma namazından insanlar çıktılar. Gaz bombalarının yağdığı e, bir sokağa açıldı kapıları. Dediğim gibi sadece iki yüz metre ilerisi Mescid-i Aksa. Burası kutsal bir mekan olduğu için içeriye polis müdahale edemiyor. İsrail polisi. E, çünkü onlar için de kutsal bir nokta burası. E, o nedenle içeriye zaten kimse alınmıyor. Sadece altmış yaş üstü. O da sembolik, yani sayılı sayıda insan var içeride. Eğer ki e, Fırsatımız olup içeriden de görüntü alabilseydik sizlere gösterirdik. İçeride çok az sayıda insan var, altmış yaş üzeri. Gençler de zaten e, burada <clears throat> sokaklarda namaz kılmak istediler. Ancak engel olundu dediğim gibi. Namaz kılınması için ilk şartlardan biri bulunduğun yerin temiz olmasıdır. Bunu bildiği için de Yahudi e, polisi, İsrail polisi insanlar sokaklarda dahi namaz kılmasınlar diye bölgeye lağım suyu atıldı tomalardan ve Mescid-i Aksa'ya girmek bir kenara dursun. Gençler sokaklarda namaz kılmak isterken dahi engellendiler. Seccadeleri lağım suyu içerisinde kaldı ve toplandı. Burada gözümüzün önünde arkadaşlarımız toplayıp kenara koydular ki e, seccadelerin üzerine İsrail polisi askeri basmasın diye. Şu anda cuma namazından çıkan yaşlı insanları görüyorsunuz. Çünkü gençler zaten içeriye giremiyorlar. Tehdit unsuru olarak görülüyorlar. Orada polise karşı bir e, tepkileri, bir karşı koyma durumu olursa diye daha da fazla İsrail polisi zarar görmesin diye içeriye gençler alınmıyor. Sadece e, gördüğünüz gibi işte yaşlı, yani ihtiyar altmış yaş üstü insanlar e, içeriye girdiler, namazlarını kıldılar, cuma namazlarını ve buradan çık. Bu bir rutin haline almış gibi e, Mescid-i Aksa'da.